Değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sizlerin şahsında tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü şimdiden tebrik ediyor. Bu anlamlı günün çiftçilerimiz, milletimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Maalesef geçen ay bazı şehirlerimizde sıcaklıkların son otuz yılın en düşük seviyelerini görmesi sebebiyle ülkemizin belli bölgelerinde zirai don, kar yağışı, dolu olaylarıyla karşılaştık. Özellikle belli ürün gruplarında bu sene sıkıntı yaşayacağımız anlaşılıyor. Şimdiye kadarki tespitlerimiz kayısı, üzüm, elma, şeftali, nektarin gibi bazı meyve gruplarında farklı derecelerde hasar meydana geldiğini gösteriyor. Stratejik ürünlerle ilgili olarak gıda arz güvenliğimiz açısından hamdolsun bir tehlike söz konusu değil. Tarım Bakanlığımız süreci ilk günden beri yakından takip etmekte. Biz de düzenli olarak bakanımızdan gerekli bilgileri alıyoruz. Bu süreçte tarım sigortası ile çiftçi kayıt sisteminin önemini bir kez daha gördük. Prim bedelinin yüzde yetmişe kadarı devletimiz tarafından ödenen Tarsim konusunda maalesef halen arzu edilen seviyenin çok uzağındayız. Çiftçilerimizin kayıt ve sigorta yaptırmasının teşvik edilmesi noktasında sizlerin desteğine güveniyorum. İnşallah yarın dördüncü Tarım Orman Şurası'nın açılışını gerçekleştireceğiz. Orada çiftçilerimizi ilgilendiren birçok konuya temas edeceğiz. Bugün sadece şunu sizlere ifade etmek isterim. yirmi üç yıl boyunca çiftçilerimizi asla yalnız bırakmadığımızın en yakın şahidi Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak sizlersiniz.
İnşallah bundan sonra da çiftçilerimizin, üreticilerimizin her daim yanlarında olmaya devam edeceğiz. Tarım sektörümüzün gelişmesine, güçlenmesine, ilerlemesine verdiğiniz müstesna katkılar için sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerin vasıtasıyla ülkemizdeki tüm çiftçilerimize olan minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum. Rabbim yol arkadaşlığımızı, dayanışmamızı, muhabbetimizi daim eylesin. Şimdi sizleri dinlemek istiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, biz her zaman tarım kesimi olarak sizlerin desteği ve cesaretlendirmesiyle hep birlikte yek vücut olarak hareket ediyoruz. Elbette tarım sektörü dışarıdan gelen etkilere son derece açık. Yani iklim değişiklikleri en önemli etkiyi bize bu sene gösterdi. Ama ben sizin huzurunuzda Ziraat Odaları Birliği'nin yönetim kuruluna, değerli başkanına teşekkür ediyorum. Çünkü her zorlu zamanda mutlaka ama mutlaka istişare ederek çiftçilerimize doğruyu anlatma yolunda birlikte hareket ediyoruz. Ayrıca birlikte projeler de geliştiriyoruz. Buradaki bütün amacımız bakanlığın üzerindeki bir takım hususları aslında mükerrer yapılan, Ziraat Odaları Birliği tarafından da mükerrer yapılan konuları aktararak bu taraftaki arkadaşlarımıza daha fazla zaman kazandırmak gibi projeler bunların arasında yer alıyor. Ben saygılarımı arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Bakanımız da biraz evvel ifade ettiler. Tabii e, çok değişik e, alanlarda beraber çalışıyoruz. Odalarımız ve e, il tarım müdürlüklerimiz zaten sahada, Türkiye'nin her tarafında birlikte çalışıyorlar. E, bunu bu don afetinde de e, gördük. E, ve don afeti başladığı e, günden itibaren hep sahada oldular ve e, çiftçimizin yanında oldular. Çiftçimize moral verdiler, çiftçilerimizi desteklediler ve bize de doğru bilgi akışını e, sağladılar. Bu önemli. Bir de tabii e, geçen sene Dünya Çiftçiler Günü'nde e, ben arz etmiştim. E, biz çiftçi kayıt sistemine talibiz <laughs> diye. E, çiftçi kayıt sistemi eksik olmasın, e, Sayın Bakanımızın da talimatlarıyla e, başladı. E, pilot illerde e, Sayın Bakanım başarılı olduk. Yani bu sene başarılı olduk. Ç K S'yi inşallah e, diğer illerimize de yaymak istiyoruz bakanlığımızın müsaadesiyle. Yani bu yükü biraz bakanlığımızdan almak istiyoruz işin doğrusu. Taşın altına da elimizi koymak istiyoruz. Çünkü sorumluluk da getiren bir şey bu. Ve e, inşallah birkaç sene içerisinde bunu e, başarırız. Tüm odalarımıza yayarız. Başka konularda da bakanlığımızla gayet uyumlu çalışıyoruz. Yani Dünya Çiftçiler Günü'nü biraz buruk e, tabii kutluyoruz. E, bu don afeti sizin de biraz evvel buyurduğunuz gibi don afeti bizi fevkalade etkiledi. E, ben aşağı yukarı yirmi iki vilayeti bitirdim. E, geziyorum da bölgeleri. E, bazı meyve bahçelerinde e, hakikaten yüzde yüze varan oranlarda zarar var, öyle görünüyor. İşte bu hafta da Karadeniz'deydim. Ee, orada da rakımı yüksek olan yerlerde fındık bahçeleri zarar görmüş e, görünüyor. E, tabii dolayısıyla e, bizi üzüyor doğrusu ama Allah'tan gelen tabii bir yapabileceğimiz de çok bir şey yok. Ama son otuz yılın Sayın Cumhurbaşkanı en düşük ısı değerleriyle karşılaştık. Yani eksi yirmileri bulduk. Yani bu hiç yaşamadığımız, görmediğimiz bir şeydi. Hadi beş derece, eksi altı derece, yedi, yani onu tedbir alınıyor, tolere et ama eksi on beş yirmi dereceleri yani tolere etmek mümkün değil. Ürünlerimiz maalesef e, o manada perişan oldu. E, ben e, tekrar kabulünüz için zaman ayırdığınız çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun.
Bahadır Sezgin, Osmaniye Ziraat Odası Başkanıyım. Ee, Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu Başkan Vekiliyim. Akdeniz Bölge Temsilcisi, bizde bölge bölge oluyor Sayın Cumhurbaşkanım. Öncelikle e, kabulünüzden dolayı çiftçilerimiz adına seçilmiş temsilciler olarak selamlarımı, selamlarını getirdim. Ve teşekkür ediyorum ayrıca bütün bölge çiftçilerimiz adına. Çünkü önemli bir günde on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde <clears throat> e, bu kabul e, bizim için çok önemli. E, hep devletinin yanında olmuştur çiftçimiz. Bir şekilde devletini de hep yanında görmek ister. Bu kabulünüzde onu ifade ediyor bizim nazarımızda. E, bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Malum e, Sayın Bakanımız, Sayın Genel Başkanımız bölgede e, dondan dolayı ağır hasarlı olan bölgeye bakıyorum ben. Yani Antalya'dan beri yirmi bir Şubat'ta başlayan birinci don Adana, Hatay o tarafları çok vurdu. Farklı farklı mahsuller üzerinde farklı e, maalesef afetler yaşadık. En sonunda da Nisan ayında yaşadığımız afette de Sayın Genel Başkan'la beraber Çağlayan Ceritlere, e, cevizde neredeyse sıfıra yakın bitmiş vaziyette yerinde gördük, inceledik. Ama e, bakanlığımızın da yoğun çalışmaları var, tespit çalışmaları var. Onların tanzimiyle ilgili inşallah e, bir şekilde yardımları bekleriz çiftçiler adına. Ben tekrar kabul için teşekkür ediyorum efendim.
Ben de Ordu Perşembe Ziraat Başkanı Arslan Soydan, e, Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. İnşallah çay gibi fındıkta da güzel bir e, açıklama olur Sayın Cumhurbaşkanı. Saygılarımı sunarım.
Senin Allah'ına kurban Sayın Cumhurbaşkanım. <laughs> Malatya Yunus Kılınç. Sayın Genel Başkanımın teveccühüyle altı yıldır yanında hizmet veriyoruz. Çiftçimizle çalışıyoruz. Türk çiftçisi ne toprağından vazgeçer, ne üretiminden, ne de Recep Tayyip Erdoğan'dan hiç vazgeçmez. Aldığını geri yerine iade eder. Onun bilincinde. Sizden Allah razı olsun ki siz dünyayı dünyaya diz çöktürdünüz. Biz millet olarak bunu çok iyi biliyoruz.
Allah razı olsun.
Siz altı Şubat depreminde ki asrın felaketi dediğimiz depremde on bir il, yüz yirmi dört ilçe, altı bin köy ve mahalle ağır hasar görürken kimse yapamaz dediler. Ben o insanlar adına sizin ellerinizden öpüyorum. O kadar o hizmeti anında hiçbir insanın deprem felaketi hariç soğuktan donarak ölmediği, burnunun kanamadığı bir devletimiz bir sahiplik yaptı. O konuda teşekkür ediyorum. Malatya olarak Sayın Cumhurbaşkanım, deprem felaketinden sonra kayısı da bizim için çok önemliydi. Bizim yaralarımızı saracak olan kayısıydı ama yüzde yüz kaybettik. O konuda e, üreticimiz sizlerden şunları bekliyor Sayın Cumhurbaşkanım. Borçların bir yıl faizsiz ertelenmesi, sulama birliklerinin su fiyatları yüzde yüz artışlarla çok yükseldi. Deprem zamanı siz yüzde elli bir indirim yaptınız. Onu tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza iletin. Bunu bir indirim yapsınlar sulama birliği su parasından. İnşallah Rabbim bize yardım eder. Bu dönemi de atlatırız. Sayın Tarım Bakanıma da öncelikle çiftçi kayıt sistemi gibi evrak işini ziraat odalarımıza devrettiği için, ziraat mühendislerimizi sahaya yönlendirdiği için, o proje için aynı zamanda bitkisel üretim planlaması projesinden dolayı da Sayın Bakanıma şükranlarımı sunuyorum.
İç Anadolu Bölge Başkanı olarak yani Genel Başkanımızla da beş tane ili gezdiğimizde de birlikte yüzde doksan meyve bitmiş. Bu Karaman'da, Niğde'de, Konya'nın bir kısmında, Kayseri'de üç tane ilçemizde yüzde yüze yakın, Afyon'da yüzde yüze yakın, Konya Akşehir'de yüzde yüz. Buranın raporları var. Bakanlığımız tarafından rapor verildi. O raporlar da bizde mevcuttur. Bu sene dondan, afetlerden, daha önceki yıllarda da işte e, deprem oldu. Efendim e, pandemiden geçtik. Bayağı bir e, hükümet olarak siz, Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak bizler çok sıkıntı çekiyoruz. Allah'ım sana güç versin.
Biz şunu söylüyoruz. Sevelim, sevilelim canım kardeşim. Allah'a emanet olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol.
Sayın Cumhurbaşkanım, hüsnü kabulleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yozgat Akdağ Madeni Ziraat Odası Başkanı. Sayın Cumhurbaşkanım, bu anlamlı günde bizi kabul ettiğiniz için size minnettarız. Ellerinizden öpüyoruz. Ölümüne de emrinizdeyiz. Türk çiftçisi olarak her zaman böyle oldu. Devamı da gelecek inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım, Edirne İpsala Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Darcan. on yıldır Genel Başkanımla beraber çalışıyoruz. Bu don afetinden en az zarar gören bölgelerden bir tanesi Trakya ve Marmara. Marmara'nın bir Bursa'mızda meyvede, üzümde zararımız var. Ama Trakya'da ayçiçeğinde zarar yaşamadık. Buğdayda da çok az zarar yaşadık.
Devlet Su İşleri'nin bütün ekiplerini sulama birliklerinin maliyetleri için görevlendirdim Sayın Cumhurbaşkanım. Fazla maliyetlerin tamamını yıllara sirayet edecek olanları bir seferde almamaları yönünde. Başkanlarımızın bu diğer talepleriyle birlikte onu da not ettim.
Sayın Cumhurbaşkanım, enerjiyle sulama yapılan alanlar biraz fiyat yüksek. Sağ olsun Sayın Bakanımız e, güneş panelleri kurmak için talimat verdi. O bir an önce biterse e, çiftçilerimiz rahatlaşır.
İnşallah.
Özellikle bunu biraz hızlandırma yapılırsa iyi.
Sayın Cumhurbaşkanım, e, sözlerime başlamadan önce bizi burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Efendim, Ziraat Odası'nda e, çalışıyorum bildiğiniz gibi. Tarım Komisyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Tarsim yönetimindeyim. E, ülkemizde bundan elli dört, elli dört sene önce böyle bir afet olmuş. Bu afeti bu senede e, dokuz, on, on bir, on iki, on üç Nisan tarihleri arasında yaşadık. Gerçekten bir afetti. E, Kuzeyden güneye, Hatay'a, doğudan batıya, e, batıdan doğuya kadar İç Anadolu'nun her tarafında e, elmadan armuta bütün meyveler, bağ üzümleri, üzüm, e, Karadeniz'de fındık gerçekten çok büyük zarara uğradı. Ben de bu işi süreçte e, Ziraat Odası'nda takip ediyorum. Ziraat Odası illerdeki, ilçelerdeki başkanlarımız ve Tarım Teşkilatı gerçekten öz siperhane çalışıyorlar. İl ve ilçe müdürlüklerimiz hep beraber sahada. Sayın Bakanımız, Sayın Başkanımız da aynı şekilde. Çiftçi, gördüğüm şeyi anlatayım ben size efendim. Çiftçi gerçekten devletine güveniyor.
Devletimizin çiftçi yan, yanında olduğunu hissediyor. Ben konuşmalarda, görüşmelerde bunu da hissediyorum. Allah size sağlık, afiyet versin. Ee, ülkemizin başından, başımızdan eksik etmesin. Saygılarımı sunuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol. Evet, ben de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu don, kuraklık, şu bu vesaire bütün bunlara karşı bakanlığımızla müşterek çalışmalarımızı yapıp elimizden gelen her türlü desteği vererek bu badireyi süratle inşallah en az zayiatla atlatacağız. Onun için gerek İbrahim Bey, gerek Hakkı Bey bu çalışmaları süratle yürütüp isabetli kararları alıp tüm vatandaşlarımıza ulaştıralım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.